Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İkinci. Dünya Savaşı'nın bitişinin 70. yılı münasebetiyle Almanya Başbakanı Angela Merkel'i Moskova'da ağırladı. Merkel, Kızıl Meydan'da şimdiye kadar yapılan en görkemli askeri geçit töreninin bir gün sonrası Putin'le birlikte Kremlin Sarayı'nın hemen yanındaki Meçhul Asker Anıtı'na çelenk bırakıp saygı duruşunda bulundu. Cumartesi günkü törenleri Ukrayna'da yaşananlar nedeniyle Batı ülkeleri boykot etmişti. İki lider yapılan görüşmenin ardından ortak basın toplantısı için basının önüne geçerken iki ülke arasındaki sorunlar sert açıklamalara ve yüz ifadelerine de yansıdı.
Durch die verbrecherische und völkerrechtswidrige Annexion der Krim und die militärischen Auseinandersetzungen in der Ostukraine hat diese Zusammenarbeit einen schweren Rückschlag erlitten.
Kırım'ın uluslararası hukuku hiçe sayar bir şekilde yasa dışı olarak ilhak edilmesi, Ukrayna'nın doğusundaki çatışmalar Rusya ve Almanya arasındaki ilişkileri ciddi bir şekilde geri götürmüştür.
Schwer, weil wir darin eine Verletzung der Grundlagen gemeinsamen europäischen Friedensordnung sehen.
Ciddi diyorum çünkü biz bunu Avrupa Barışı'nın ortak kurallarının bir ihlali olarak görüyoruz.
Дамы и господа,
Merkel aynı zamanda Putin'e Ukrayna'daki ayrılıkçılar üzerindeki nüfusunu kullanma çağrısı yaparken Putin'den cevap gecikmedi.
сегодня мы с Merkel возложили венки к могиле неизвестного солдата, почтили память. На мой взгляд, есть все основания полагать, что с трудностями, но все-таки Минский процесс движется.
Ben her koşulda bazı zorluklara rağmen Minsk barış sürecinin devam ettiğine inanıyorum. 12 Nisan'dan bu yana bazı problemler olsa da Ukrayna'nın güneydoğusunda durum sakinleşti.
Вы знаете, что 12 февраля, после 12 февраля все-таки на Украине, при всех проблемах, которые на юго-востоке Украины, при всех проблемах, которые имеют место быть, все-таки стало спокойнее.
Sert açıklamalara karşın iki lider de fikir ayrılıklarının ve problemlerin tarihten ders çıkartarak diplomasi yoluyla barış çerçevesinde çözülmesi gerektiğine vurgu yaptı.